Arkadaşlar özür dilerim çünkü önceki videoyu tamamen kapatılmıştı. Bu yüzden şimdi onun devamını edeceğim. Ne, nerede kaldığını, nerede kaldığını tamamen burada. Ben de videoyu e, durdurdum. E, video yapayım bekledim. Ve sonra da belki başka videoyu daha izleriz. Mesela bu videoyu ben Laz Ali hesabını ver. Bana da vermeyeceğim dolandırıcı. Hadi haklısın. Bu ne lan? <laughs> Lucas yeni Allah belanı vermesin. Heh. Burada. A few moments later. Nihayet be, nihayet. Köfte. Hayır hayır abi bana köfte ver. Mail. Köfte köfte mail. Bu ne? Abi bu abi. Bu nasıl e-posta? Yazsam çıkmaz. Hayır abi. Bu gerçek. Arkadaşlar bu arada o yanlış söylüyor. Ben de, de söylüyor. Gerçeğini söylüyorum. O değilmiş. Neyse. Dur şudur. Türkiye birincisi bana köfte verdi. Ben de ona köfte verdim. Sonra o bana iki <laughs> köfte verdi. Ben de ona beş köfte verdim. Mail nokta com. Aslında bu nokta com diye yazılmaz. Ya İngilizce'de. Sen köfte bağımlı mısın? <laughs> Sadece köfteyi seviyorum. Sen de tadı çok çok mu? Bu e-postayı yaza, yazmayı bir yıl olur. Bir yıl değil de. <laughs> Ee, kaç? yüz elli beş yüz elli beş milyon yıl olur. Yani herkes Mars'a gider. on yıl oldu. Aha, bu sefer oldu. Kodu söyle. Posta yazınca kod gerek. Tamam. Tamam abi. Aha geldi kod. Tamam. Kod uzaylı Necmi daha kaçtı? Oldu mu? Olmadı. Kodu söyleme bence.
Söylemem. Sen dolandırıcısın. Niye dolandırıyorsun milleti? Dolandırma. Dolandırma bence. Bir kere hayra asla hesap istemez. Aynen ya. Zaten on beş elli bin kupası var. Neden istesin? Aynen ya. Vallahi aynen. Dolandı, sen dolandırıcısın. Adam ol, milletin hesabını çalma. Hayır, sen sus bir. Sen dolandırıcı. Aynen be. <laughs> Bizi mi kandırıyorsun? Aynen bizi mi kandırıyorsun? Biz burada X Muhammed X'iz. <laughs> Ben hayrayım. Yan hesabına geçeyim de gör. Hehe. Bak şu an inandım. Aa, ben, ben de inandım. Bak. Bak. Doğan inandım. Ya git ya. Hadi yallah. İşim gücüm var. Daha köfte yiyeceğim. Seninle uğraşamam. Hadi at ya. Hadi bay bay. İnşallah başka hesapları çalmaz. Afiyet olsun. Tüh sana. Usludur gözümü, gözümün üzerinde. Hadi ya, hadi yallah. Arkadaşlar bu arada bu Lucas bir kişiyle, bu ablası mı kardeşi mi ile annesi ve annesi ve babası. Babası diyecektim. Her, her neyse bu da Laz Ali ya, sahte ya Laz Ali. Ne? Lan bu ne? Çok kötü bir reklam. Ben onu boş verdim reklamı. Boş verdim bu reklamı. Merhaba arkadaşlar. Bugün üç yaşında Laz Ali'yi trolledim. Kanala abone olun. Ben zaten aboneyim. Videoya like at. Hadi like attım. Çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. Bye. O bu birisi koymuş. Sen de girelim. <laughs> Sen de girelim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Yo, bilmiyorum. on yaşında. Ha bir dakika, ne demiş? <laughs> Allah Ali'yi koymuş, güldü o anda. Sen mi? Yani sen. Sen nasıl Ali misin abi? Hayranınım ben senin. Sana bir teklifim var. Tamam abi. Sana ah, elmas yani taş elmas süper oluyor.
Çıldırmış burada.
Lan Kuruk çıktı Mustafa. Yaşar'a Kuruk çıktı. Yaşar'a Kuruk çıktı, buraya gel. Kuruk çıktı.
Vay canına.
<laughs> Ya bu tek değil ki ya. Bu trolleme videosu, Allah belanı vermesin. Cibay. Cibay ne? Lan sen. Sen çıldırmışsın. Pırtmayl ne? Pırtmayl. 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 Ya, güzel. Pırtmayl ne? İlk kez duyuyorum Pırtmayl. Lan ses kıstın. O ne be? Aynen be. Sen bilmiyor musun Laz abi? Pırtmayl çok iyi. Yo, o kadar da iyi değil. Çünkü aslında yok. Uç. Sen bana Gmail'ini versene, ben sana. Ama bende Gmail yok. Pırtmail var. Onu versem. Tamam, ver bakalım, deneyelim. Tamam. Zarzur köfte pırtmail nokta com. Yani sizin anladığınız demek istiyorum. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hayır, dalga geçmiyor. Sen kralsın. Ben hayır, aslında Laz Ali hiç kral değil. Ben onu izlemek bile istemiyorum. Sevmiyorum Laz Ali. Yani o o kadar da aboneleri var ki. Yani çok ünlü olmuş. Ama ben onu hiç sevmiyorum. Çünkü argo diyor. Ben de küfür veya argo eden kişileri izlemek istemiyorum. Özellikle Y B J. Yani Y B J çok saçma bir yer. Saçma, tamamen saçma. Saçma yani. Saçma derken küfür ediyor. Hem konuşmayı ben onun konuştuğu zaman ben hiçbir şey anlamıyorum ki, ne diyor ya. Ben ben ondan tek bir tane videosunu izledim. Çok küfür ediyor. Hatta e, anlamsız bir şey diyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu ne ya? Hiç anlamadım. Gerçekten çıldırıyorum ben ondan. Oley! Elmasımı al hemen Laz abi. Hatta okey, hemen al. Tamam, kodu ver. Kod mu? Ne kodu? Sen o pırtmayın. Kod. Hem. Tamam abi. Buldum. Pırt. Pırt osurdu. Bir, iki, üç.
Tamam, buldum. Kod. Yallah sahte Lazali. Sen kime dolandırıyorsun? Seni yok ederim. Adam ol. Sahtesin be. Bana hesabını ver. Senin gerçek senin gerçek adını söylüyorum. Tamam abi var. Affetmiyorum ben. Affet. Yallah uzağa. Uzağa bak. Tamam git. Abi ne olur buna gideyim. Saniyede gitmezsen ne olur? Ben olsa beklerim. Yoksa annem duyarsa beni yerden yere çağırar. Gidiyorum. Hadi bay bay. Gitti. <laughs> Arkadaşlar yine bir TikTok videosu izleyeceğiz. Çünkü yani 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 o kadar da uzun değil. Hadi bakalım yarın ne yapayım? Arkadaşlar burada siz burada çok fazla oyun görebiliyorsunuz. Bunları sonra yapayım. Ne yapayım? Yani e, şimdi TikTok videoları izledim. Yarın yani sonraki videoda yarın değil ne yapayım? Bir dakika bir dakika bir dakika. Gizem videosu da ekleyeceğim. Gizem videosu. Videosu mi? Videosu. Hadi. Yap bakalım. Vır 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 vır. Ya TikTok videoları izlemeyeceğim ya. Daha yeni izledim. TikTok videoları izlemek istemiyorum ya. Her neyse. Eksi videosu yapmak istemiyorum. Çok sıkıcı size. Ben onu yapmak istemiyorum. Çok uzun bir süre oldu. Hem o şarkı bulmayı gerek. Ben de şarkı bulmam gerek. O da komik şakalar bulması gerek. Ben de öyle yarış haritası gerek. Evet haritası gerek. Yani çok uzun sürer. Bu yüzden ben hemen başka bir şey e, yapmak istiyorum. Bakalım.
Ya ben bu çarkı çok fazla... Evet. Tamam, bunu yaparım ben. Yaparım. Söz veriyorum. Yaparım. Karakterleri seslendir. Yani bu ya yarın ya da sonraki videoda, çünkü yarın yapamam, belki sonraki videoda. O videoda ne olursa olsun karakterleri seslendireceğim. Tamam mı? Yani ne olursa olsun. Her neyse, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani beğenmişsinizdir derken yani hemen alttan abone olup like atıp bildirimleri açtınız. Yani benim, bu benim düşüncem. Belki siz yapmadınız. Ay videoyu bitirmiyorum. Bitirmiyorum. Abone ol, like at. Bekliyorum hadi. Video kendi kendiyle kapanana kadar bekliyorum. Tamam mı? Abone ol, abone ol, abone ol, like at, like at, like at, bari bari ba, bari bari bari. Ah, hadi umarım like atmışsınızdır, abone olmuşsunuzdur. Ama ben ama abone olmadınız, bildirimleri açmadınız. Hadi öyle videoyu kapatacağım. Ah, lütfen, lütfen abone olun. Çünkü otuz abone özel taktik videosu, elli abone özel. Belki belediyenin sırrı, o yüz abone özel nokta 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 ve yirmi abone özel soru videosu olacak. Evet, yani siz yorumlarda sorularınızı, sorularınızı yazın. Ben de e, yirmi video özel soru videosunu yapacağım. Yani sonra da yine yaparım. Çünkü özel videoları o tek yani tek bir şans değil de ya sonra da tekrar gelebilir. Yani mesela şimdi ben e, önceden gizemli isimli e, isimli isimler videosu yapmıştım ona bu özel. Sonra da geri yapabilirim sonra da. Yani bunları ekliyorum. Burada ne yapayım? Hadi bay bay. Nasıl bir şey durdu. Hadi bay bay, sizi çok seviyorum. Abone ol, like at. Hadi bay bay. Bay bay. Abone ol, like at, bildirimleri aç. İnşallah sana istediğin karakter çıkar. İstediğin Albayrak bile çıksın. İnşallah. Çünkü abone oldun, like atın, beni destekledi. Beni mutlu ettin. Ben de hep dua ederim. Namaz yaptığım anda hep dua ederim. Sana karakter çıksın. Hadi abone ol, like at. Bay bay.